İkinci kamu spor oyunlarına E-Devlet üzerinden kayıt yapma işlemlerini gösteriyorum şimdi. Ee, Google E-Devlet yazarak E-Devlet'inize girin. Ee, E-Devlet'te arama barına spor bilgi diye yazınca ilk sıradaki spor bilgi sistemi ve uygulamaya git diyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Buradan öncelikle profilimizi düzenlememiz lazım. Bu ekranda ben daha önce düzenledim. Ee, telefon, mail ve ev, ev telefonu girmeliyiz. Sonra kaydet dedikten sonra artık başvurular bölümüne, oradan da ulusal, ulusal spor projelerini tıklıyoruz. Burada ben daha önce kayıt yaptım, gözüküyor, onaylandı. Sizin için tekrar yapacağım. Yeni başvuru. Sonra buradaki onayları tıklıyoruz. üç tane. Ondan sonra sonraki adım böyle bir e, kurs listeleme ekranı geliyor. Buraya e, il demiş, il yazmamıza gerekiyor. İl demiş. İlimizi Bursa'yı seçebiliriz. Buradan da voleybolu seçelim. Kursları listele diyelim. En sonda, en son sırada ikinci kamu spor oyunları tıklıyoruz. Tabii bunu masa tenisi için, için masa tenisi, basket için basket seçmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde ikinci kamu diye isimlendirildiğini göreceksiniz. Uygun ifadesi yer alıyor. Sonraki adım sağlık beyanı bulunmakta. Burada bir e, beyan gelecek. Onu da okeyledikten sonra, ben daha önce yaptığım için gözükmüyor. Sonraki adım diyoruz. Cep telefonumuzu giriyoruz buraya da. Çünkü bize bir onay gelecek. Sonraki adımı tıklıyoruz. Böyle bir özet geliyor. Burada başvuruyu tamamla diyoruz. Evet, ben başvurduğum için böyle şöyle bir uyarı verdi. Size de göstereyim. Başvuru yaptıktan sonra burada başvuru yaptığımız bölümün adı, burada da başvuru durumu. Burada bekliyor yazacaktır ama bir yaklaşık on dakika sonra onaylıyor. Böyle bir ekran gözüküyor. Bunu yaptıktan sonra artık E-Devlet'le işimiz bitmiş oluyor. Hepinize kolay gelsin.